Evet arkadaşlar merhaba. yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki Çarşamba günü yabancı yarışlarda e, gündüz programında Cagnes-sur-Mer'deyiz. Fransa'da plaj şehri Cagnes-sur-Mer'deki bu hipodromda hemen denizin dibinde. Evet. Tabii yaz olsaydı net denize giderdi ama sıcak oluyor. Yazın değil, kışın daha çok e, genelde ya da bahar aylarında kullanıyorlar. Şimdi bir adet e, çim, e, tam beş adet de e, sentetik kum e, arkadaşlar koşusu var. Yani zaten e, baktığımız zaman hem sentetik hem çimi görebiliyorsunuz burada. Bu sentetik ve çim olarak. Bakalım nasıl bir e, yarış günü bugün. Evet, çok fazla böyle geniş olmamak kaydıyla e, güzel bir kupon hazırladık, şablon yaptık. Burada yedili plasenin ayağı on altı yirmi beşte başlıyor. E, maiden bir koşuyla üç yaşlı İngilizler iki bin yüz elli metre çim piste çıkacaklar. dokuz tane safkan içerisinde iki tane safkana yer verdik. Burada dört numaralı Grand Balkon, Corel Pakut'la bu bayan jokeyde, daha doğrusu apprenti arkadaşlar, hala jokey olmadı. Jokey olmaya çalışıyor ama e, çok da kalmadı. Çünkü yarış kazanıyor. İlk atımız dört numara ve bir numaralı Kingdom Maxime Guillaume'la burada e, iki atın e, dışına çıkmaz. Tabii Maxime Guillaume böyle biraz daha tecrübeli. E, burada ne yapacak? E, bakalım ikisi. Bu ikisinin dışına çıktığı takdirde, yani ilk, ilk, bu iki at ilk ikiye gelemezse e, o zaman yedili plasenin devretmesi söz konusu olur. Evet, ikinci koşuya geçtik şimdi. Sentetik kum şartlı. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar burada. Böylece altılı ganyanın da ilk ayağı burası. Tabii gönül isterdi ki altının ilk ayağını hani banko verelim ve banko ile geçelim diye. Ama arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Çünkü üç tane at var ki ayıramadık biz birbirinden bunları. üç numaralı Gold Player Alexis Pushin'de. Şimdi her ne kadar kazanmış olsa da e, arkadaşlar e, bizim ilk atımız üç numara. dört numaralı Cliantro Maxime Guillaume'la. Ha şimdi bu doksan bir handikap puanıyla bizim gözümüzün içine batıyor. Yani A G F eğer çıldırmadığı sürece e, tek atılacak bir at değil. yüz doksan, yüz yirmi beş günlük bir arası var. E, nereden baksanız dört ay ediyor. Bilemiyorum tabii dört ay bazen, yani aslında limit iki buçuk üç ay gibi bir süre e, ama dört ay, hatta dört aydan bir tık fazla.
dört numaralı Cliantro'yu da yazdık. Ve bir numaralı Zetsful Christian Demure'la esas bu at arkadaşlar bizim e, burada ümitli olduğumuz safkan. E, üç, dört ve bir diyoruz. Burada ben e, açıkçası bir numaradan çok iyi bir koşu bekliyorum. Ha bu arada Christophe Soumillon'u arkadaşlar yabana atmayın V R. Hani buraya e, at yazmak isteyenler <clears throat> sadece Christophe Soumillon için burada e, beş numarayı da ilave etmelerinde yarar var diyoruz. Gördüğünüz Christophe Soumillon'un nasıl performans gösterdiğini, arka arka nasıl hiç umulmadık yerlerde atları getiriyor. Yani burada da aynı şekilde olabilir. beşi de ilave edelim. üç, dört, bir ve beş olsun. dört atla geçelim. Üçüncü koşu ikinci ayak satış koşusu şartlı dört yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Evet, bu on at içerisinde dört at var ki onu yazacağız. sekiz numaralı Into the Wild Christian Demuro ile yedi numaralı Red Torch Maxime Guyon, bir numaralı Blueberry Vaclav Janacek. Evet, tut bardağı Janacek. Blueberry bir numara ve altı numaralı Ryan de Vitesse Theo Bachelot'la arkadaşlar. sekiz, yedi, bir ve altı diyoruz buraya. Ee, burada e, tabii ki bu kısa mesafe bir numara Blueberry bu grubun bir tık üstüne, onu hatırlatayım size. Üzerinde bu Janacek biniyor. Ee, evet, dikkat etmek lazım bu Janacek'e. Ee, yana çeke çeke getirebilir yani safkanı. Bu tabii Christian Demuro'nun bindiği sekiz numara Into the Wild bizim ilk atımız. sekiz, yedi, bir, altı burası için yeterli gözüküyor. Dördüncü koşudayız şimdi. Şartlı dört yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Ee, burada e, yedi tane safkan içerisinde. Arkadaşlar şimdi burada biz tek atmaya çalıştık aslında. E, dedik ki burada tek atar mıyız acaba diye. Şimdi şöyle bir durum var. Şu üç numaralı Frank Blondel'in bindiği şu Bobby Murphy bizim moralimizi bozdu. Çünkü e, doksan dokuz handikap puanıyla e, Safkan her sene ikişer ikişer koşmuş. Şimdi e, belki de Safkan'ın yani yapısı bu. Yani ha burada bir iki bir bir yapmış. Burada bir, iki tane bir yapmış. Şimdi bir, bir, bir yapmış. Bir tane daha mı bir yapacağız diyoruz. Ee, doksan dokuz handikap puanı. Te, ama bunun yanında yedi numaralı Lars. Normalde tek atacaktık biz bu atı. Yani Lars'ı. Fakat e, burada üç yüz otuz yedi günü gördük. Bu sefer de dedi ki bu da ne yapar? E, yirmi iki olan daha hazır. Yani ilginç bir ayak bu. E, diğerlerini kale bile almadık arkadaşlar. Bu iki at arasında bir şey olacak bugün. Bakalım üç ve yedinin arasında ne gibi bir şey olacak? E, izleyeceğiz ve göreceğiz. üç ve yedi diyoruz oraya otomatikman. Beşinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşusu bu arkadaşlar. Hani on iki atı kapatın demiyorum ama varsa imkanınız kapatın, inancınız varsa. E, burası altı atla geçeceğiz burayı. bir numaralı Johan Theo Bachelot'la ilk atımız.
yedi numaralı Sleepy Suzy. Uykucu Suzy yani atın ismi. Anthony Crastus herhalde safkan devamlı uyuyor. iki numaralı Huayara. Huayara Kore Pakut'la. dokuz numaralı Just a Claim Alexis Pouchin. üç numaralı Lagoon Shop Ludwig Bassau ve beş numaralı Le Chala. Le Chala Thomas Trullier'le. bir, yedi, iki, dokuz, üç, beş diyoruz arkadaşlar ama bu atların dışında bir safkan da her an bir görüntü sağlayabilir ve gelebilir. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Burada e, sürprizi belki de bu e, on iki numara yapabilir. E, Till We Die var on bir numara Eddie Hardwick'in bindiği. Yani bunlarda da imkan var. Arkadaşlar mesela şöyle bir at var. Family Smile diye. E, burada Hugo Jorniak'ın bindiği e, safkan burada üç defa hani yetmiş puan nasıl, ne zaman almış acaba merak ettim ben. üç defa koşmuş hayatında yetmiş handikap puanına ulaşmış. Ee, çok ilginç yani. Family Smile arkadaşlar mesela alın e, altılıyı sadece bir kişi kazanma, kazanması istiyorsa şu atı yazmanızda yarar var. Evet bir, yedi, iki, dokuz, üç, beş dedik. Bakın bu altı numaranın da yani bir not adın alın. Bakın yani yüzde sıfır falan çıkıyorsa A G F'si ama yüzde üç, dört falan çıkıyorsa A G F yani bana göre yazmanızda yarar var. Evet altıncı koşu handikap dört ve yukarı İngilizler üç bin iki yüz metreye çıkacaklar burada. Çim koşusu. Günün teki burada geliyor arkadaşlar. sekiz numaralı Aven Adventure Ludwig Bassau'yla bizim bugünkü bankomuz. Evet. Önemli değil elli dokuz handikap puanı, işte yetmiş beşler var, onlar var, bunlar var. Biz hiç bağlamaz. Biz burada bu safkanı bugün tek olarak size öneriyoruz arkadaşlar. Evet. sekiz numara Aven Adventure Banko. Son koşudayız. yedinci koşu. Handikap dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on üç tane safkan var burada. dört atla geçeceğiz burayı. bir numaralı Hurket Christian Demuro ile üç numaralı Sir Iker, evet, Christian Samu, Christophe Soumillon, beş numaralı <clears throat> Two Tangyos Fabric Veron ve altı numaralı Locked and Loaded Maxime Guillaume'la. bir, üç, beş ve altı dedik. Hani burada arkadaşlar e, ekürlerin bir fonksiyonu göremediğimiz için biz yazmadık açıkçası. Ee, burada da en fazla bir sekiz numarayı ilave edebiliriz belki duruma göre. Ee, sürpriz yaparsa Hugo Jornak'ın bindiği bu en son ikincilik yapmış bir sekiz numara var. Onu da ilave edebiliriz. bir, üç, beş, altı ve sekiz de diyebiliriz buraya. Evet arkadaşlar, Cagnes-sur-Mer'de <coughs> için bugünkü tahminlerimiz burada e, sona eriyor. Diğer e, Gulfstream Park ve diğer yabancı yarışları da takip edebilirsiniz. Evet, e, diğer Antalya ve İstanbul videolarımız da e, yayında. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir yarış günü geçirmenizi diliyoruz. Bol şans diliyoruz. Hoşça kalın.